Sabahtan böyle mi konuşuyorum ben sizinle? Oradan öyle girilmez bu arada. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben bugün çok enerjik uyandım. Bugün bu sesten dolayı özür dilerim bu arada. Muhtemelen dıt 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 diye bir ses geliyordur ama şu an trafikteyim ve döneceğim. O yüzden sinyalim yanıyor. Emniyet şeridinden gitmiyoruz. Kesinlikle emniyet şeridinden gidenleri de kınıyoruz. <laughs> Neyse, sadede gelelim. Bugün aralığın ikinci günü ve biz ikinci vlogumuzdayız. Ben ne yapıyorum derseniz ben okula gidiyorum arkadaşlar şu an. Geç kalmadım bugün. Sabah hazırlanırken açacaktım videoyu ama çok uzun oluyor o zaman da videolar ve sıkılırsınız diye çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum aslında. O yüzden açmadım. Neyse bakalım bugün başımıza neler gelecek. O zaman gün başlasın. Oradan öyle girilmez bu arada. Neyse. Eve gidiyoruz. Çok açım. Aşırı açım. Kahvaltı yapacağız. Güzel bir gündü. Çok aşırı yorulmadım ama biraz sıkıcı geçiyor. Sıkıcı. <laughs> Konuşamıyorum. O kadar ders anlattıktan sonra hep böyle oluyor. Cümleler birbirine karışıyor falan. Ders anlatırken böyle değilim. Böyle cümleler hep birbirine karışmaz. Yine insanız, oluyor arada bir ama normalde ders anlatırken bu kadar çok cümleleri birbirine karıştırmıyorum. Böyle normal videoyu açtığım zaman, telefonu açtığım zaman yani daha fazla karıştırıyorum bir şeylere. Nedenini bilmiyorum onun. Neyse eve gidiyoruz. Çok güzel bir kahvaltı yapacağız çünkü çok açım. Bakalım neler yiyeceğiz. Hep beraber bakacağız buna. Sonra da biraz ders çalışacağız. Neye çalışacağımıza da bakacağız. Artık bakalım. Oradan nasıl girdin dayı sen? O zaman ben kaçtım. Eve geldim. Ne yapıyorsun derseniz normalde ton balığı yiyecektim. Ama canım hiç istemedi. Işık neden bu kadar kötü şu an bilmiyorum. Neyse. Hiç canım istemedi. Kokusundan falan böyle midem bulandı. O yüzden şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Tam buğdaylı, tam buğday unlu makarna yapacağım. Muhtemelen onun salatasını yaparım. Ama şu an emin değilim. Belki peynirle de yiyebilirim onu. Daha karar vermedim. Biliyorsunuz karar verme konusunda çok kararlıyımdır. <laughs> O yüzden şimdi makarna yapıyoruz. Suyumuz kaynasın. Makarna göstereyim size. Arkadaşlar makarna bu. Bu gösterdiklerimin hiçbiri reklam değildir. Hepsi benim kullandığım şeyler. Araya şöyle küçük bir not olsun. Hazırlansın. Hazırlandıktan sonra yine görüşelim. Allah'ım saça bak. Saçları böyle olsun diye insanlar kuaföre falan gidiyor. Şey yapıyorlar. Perma mı diyorlar ona? Nedenliğini de bilmiyorum. Neyse. Ama bakar mısınız gerçekten? Bugün ayrı bir kıvırcık olmuş. Çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar, tabağım biraz tuhaf göründüğünün farkındayım ama tadı efsane oluyor. Eğer isterseniz yorumlara yazın, paylaşırım. Bu zaten çok kolay bir şey. Hiçbir şey yapmadım hatta. Ve biraz da keyifçilik. Ben geldim. Ne yaptın derseniz arkadaşlar, ben yemek yedikten sonra birazcık kestirmişim. Ondan sonra ben video çekmeyi unuttum. İngilizce çalıştım, spor yaptım. Ya alışamadım çünkü bugün başladığım videoyu unuttum. Daha sonrasında çektim falan filan derken ama bir daha yapmayacağım. Yani bu <laughs> bir alışma süreci olsun. Gerçekten bu, bugün ve böyle birkaç gün bir alışma süreci verelim kendimize. Daha uzun vloglar gelir. Gün içinde ne yaptığımı unutmadan çektiğim vloglar gelir. Ama gerçekten bugün unutmuşum. Ama size şunu anlatmak istiyorum. Zaten hep, hep çok uzun zamandır soruyordunuz İngilizceye nasıl çalışıyorsun diye. Ben arkadaşlar İngilizceye iki tane uygulama var. O uygulamalardan çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi Duolingo. Diğer uygulamayı da aşağıya bırakacağım. İkisi de reklam değil bu arada. Ben onlardan çalışıyorum. Bir tanesi kelime ezberleme uygulaması. Bir tanesi Duolingo. Herkesin bildiği uygulama. Yalnız o uygulamalara ben şu şekilde çalışıyorum. Yani mesela Duolingo'ya çalışıyorum ama çalıştığım gibi bırakmıyorum. Orada yeni öğrendiğim kelimeleri bir tane kelime defterim var. Ona yazıyorum. Aynı şekilde burada bizim burada Komek kursları var. Ben, benim daha önceden oradan zaten İngilizceden bir sertifikam var. Ama tekrar internet üzerinden yeni açılan kurslara katılıyorum ve o kursların derslerine gidiyorum. Onun dışında internet üzerinden izlediğim videolar var. Yani ve sürekli Friends izliyorum. Yani ben onu ikinciye falan izliyorum şu an. Ve şöyle yapacağım. Yeni metotlar öğrendim. Mesela bir diziden izlediğiniz zaman diziyi belli bir bölümü işte on dakikayı tekrar tekrar izlediğiniz zaman ve oradaki karakterler gibi konuştuğunuz zaman aslında iyi oluyormuş ve ben bunu birazcık denedim. Evet, çok zor bir şey. Belli bir yerde hem can sıkıyor hem nasıl söyleyeyim yapması zor ama gerçekten işe yaradığını gördüm çünkü şey oluyor, aklınızda kalıyor. Siz tekrar ettiğiniz için aklınızda kalmış oluyor aynı zamanda. Bilmiyorum, bunu deneyebilirsiniz. Onun dışında İngilizce ile ilgili başka söyleyecek bir şey var mı? Defter tutuyorum. Uygulamaları zaten söyledim. Aşağıda bırakacağım bu arada. Dizi izliyorum. Bu ara sürekli İngilizce şarkı dinlemeye başladım. Onun da etkisi var bence. Normalde asla İngilizce şarkı dinleyemezdim. Yani nasıl söyleyeyim, çok fazla hoşlanmıyordum. Lan bu saçın hali ne? Sabahtan böyle mi konuşuyorum ben sizinle? Neyse. <laughs> Yani ben e, İngilizce şarkı da dinlemeye başladım ve mesela şöyle yapıyorum. Onu nasıl söyleyeyim size, nasıl anlatayım? Şöyle anlatayım. İngilizce şarkı böyle sürekli farklı farklı İngilizce şarkılar değil. Bir şarkıyı ezberleyene kadar dinliyorum ben. Yani o şarkının melodisiyle birlikte daha fazla aklımda kalıyor ve günlük hayatta kullanabileceğim cümlelerden oluşan şarkı seçiyorum mesela. O şekilde düşünebilirsiniz. Onu böyle sürekli sürekli dinlediğiniz zaman belli bir yerden sonra mide bulandırıyor biliyorum. Ama gerçekten akılda kalıyor.
Oradaki kalıp cümleler direkt olarak aklınıza geliyor belli bir süre sonra. Bunu burada kullanabilirim diyorsunuz mesela. Bunu bu şekilde deneyebilirsiniz. Onun dışında herhangi bir kitaptan çalışmıyorum. Var, gramer kitaplarım da var ama bir şey yapmıyorum. Şu an bakmıyorum. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim var mı düşünüyorum. Kocaeli'de yaşayan arkadaşlarım varsa Kocaeli'nin KOMEK kursları var. KOMEK'e kayıt olup internet üzerinden, bu muhtemelen diğer yaşadığınız şehirlerde de vardır belki. Bilmiyorum. Yani onu bir araştırmanız gerekiyor. İnternet üzerinden online olarak verdikleri sertifikalar ve verdikleri eğitimler var. O eğitimlere katılabilirsiniz. O eğitimleri dinleyebilirsiniz aslında. Bu da iyi olabilir sizin için. Ona bir bakın derim yaşadığınız şehre göre. Ama dediğim gibi Kocaeli tarafında yaşıyorsanız KOMEK var. KOMEK'in e, internet sitesine bakabilirsiniz. Onun dışında ben A Y S'nin içeriği daha yayınlanmadı. Evet ama biraz şeye bakmaya başladım. Hani hocalar çekti ya, Milli Eğitim Temel Kanunu vesaire diye onları dinlemeye başladım. Farklı farklı hocalardan dinliyorum. Hangisi benim işime gelirse birazcık onu takip etmeye devam edeceğim. Yani şu an aslında bir kulak aşinalığı oluşturuyorum denebilir. Sadece onları dinliyorum yani şu an herhangi bir not almıyorum. Ama bakıyorum hani nerede ne varmış, konular nasılmış, neler var, nasıl soru tarzları gelebilirmiş. Boş vakitlerimde dinliyorum. Bugün de bir tane videosunu dinledim. Benim hocamdan dinledim. Daha öncesinde başka bir hocadan dinlemiştim. Bugün benim hocamdan dinledim. Güzel de bilmiyorum. Şu an güzel gidiyor. Eğer siz de arıyorsanız benim hocam da yayınlandı. Bakabilirsiniz. Yeni yayınlanmış hatta iki yirmi üç gün mü ne olmuş. Bakabilirsiniz. Onun dışında İngilizce ile ilgili sormak istediğiniz başka bir şey varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.